Bütün sistem değişecek. Ağaç içinden çürümüştür. Yıkılacak. Devamı yok şimdi bunların artık. Onun için Recep ayı bir şey olacak o ayda. Bilmiyorum. Bunların normal saydıklarının üzerinde anormal bir hadisenin vuku'u beklenmektedir. Belki de bu meclis bir kere daha kurulmayacaktır. Belki de bu seçim sistemi büsbütün kalkacaktır. Belki de Türkiye'de tek kişinin hükümranlığı mevzu bahs olacak, başkanlık sistemi derler. Yani her türlü bu milletin menfaatine uyan ne varsa o meydana çıkar. Ne kadar milletin, dinin, İslam'ın aleyhinde olanların komplo derler, tuzakları, hileleri, bilmem neleri varsa birden kaybolur.